Sevgili H R T izleyicileri, bomba gibi bir programla daha karşınızdayız. Bugünkü yapacağımız yayın Türkiye futbol kamuoyunu sanıyorum oldukça meşgul edecek bir konu.
Faksı çekebilir miyim? Geldi de.
Tabii hemen faksları alalım.
Tamam.
Konumuzla ilgili e, bazı kişiler daha önce bilgiliydi bu konularla ve yoğun fakslar da geliyor. Sanırım ilerleyen e, dakikalarda faks bombardımanına uğrayacağız.
Ben bu faksı okumam, hep Fenerbahçeliler çekiyor. Okumuyorum.
Fenerbahçe Spor Kulübü Emirler Spor'un yetenekli gençlerini avlıyor.
Evet, doğru. Doğru.
Yetenekli gençleri beş kuruşsuz Fenerbahçe'ye götürüyor.
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Bir dakika.
Susun, Beşiktaşlılar faks yapsın.
Öyle, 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 öyle karın konuşmak olmaz.
Sayın Köke.
Orada bir kere efendim, bir saniye dinler misiniz?
Sayın Köke. Sayın Köke.
Ben sizi dinlerim, siz de beni dinlemesini öğrenin.
Ama Sayın Köke bakın.
Bir saniye.
Tamam. Tamam dinliyorum.
Orada Emirler Köyü Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Sayın Tahsin Şahin herkesin parasını
Tabii bir de bir dakika. Biz, biz bu programda
Sayın Köke, Tahsin Şahin, Sayın Köke, Tahsin Şahin, Tahsin Şahin ben şahidim.
kuruşu kuruşunu ödüyor. Evet.
Sayın Kamer Koklar'la beraber caminin önünde para dağıtacağım diye gençleri toplattı.
Evet. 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 Evet.
Bir saat bekletti, gelmedi. Evet.
Benim, benim bildiğim kadarıyla herkesin hesabına yattı.
bu iddiaya ne diyorsunuz peki?
İsterseniz kontrollerini araştırabilirsiniz.
Bakın bir zahmet Resul
Ben Tahsin Şahin'in avukatlığını yapacak durumda değilim şu anda.
Sayın iş adamlarımızdan, iş adamlarımız, evet, hayır, iş adamlarımızdan Resul Bey şahittir.
Şu anda Resul, Resul Öztürk Brezilya'da Fenerbahçe için futbolcu arıyor.
Kendisi Fenerbahçelidir. Arayalım ya da kendisine ulaşalım bir zahmet. Böyle e, Reşit'i arkadaşlara söyleyelim.
Biz, e, biz ona bağlanmaya çalıştık. Şu anda Brezilya'da bir futbolcunun peşindeyim.
Tamam. Bir zahmet katılsın.
Şu anda ulaşamıyoruz efendim.
Ulaşılmıyor.
Şu anda ulaşamıyoruz.
Arkadaşlar bir zahmet numarası var rejide.
Alo.
Tam
İş adamlarımızdan Resul Bey'i bağlar mısınız? Hemen bizi arasın. H R T'yi. Oldu. Bekliyoruz.
Tamam.
bağlanabilecek miyiz acaba?
Tamam.
Tamam.
Bağlayacaklar.
Bağlantı kursunlar.
Ee, şu bantımızı izleyelim, ondan sonra kaldığımız yerde devam edeceğiz.
O problem onda çözülüyor değil mi? Bu arada pas geldi.
Bantımızı izledik. Ee, ben burada e, Galatasaraylı dillere destan olmuş Halil Şahin'e bir soru yöneltmek istiyorum. Halil Bey, biliyorsunuz son günlerde bir dedikodu var. Mahmut Uslu'nun e, köyümüze geldiği.
Ben geliyorum.
Tabii. Mahmut Uslu'nun e, köyümüze geldiği Aziz Yıldırım'dan bir emirle e, ve köyümüz e, Galatasaraylılarına para dağıttığı konuşuluyor. Siz bu konuda ne diyeceksiniz efendim?
Şimdi arşivlere bakın. Ben bu mevzuyu bin dokuz yüz doksan dört yılında Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu sene olmuştunuz değil mi?
Hatırladığım kadarıyla dile getirmişti.
Evet.
O zamanlar Sayın Remzi Köker Bey, Sayın Remzi Köker Bey beni tenkit etmişti bir yazısında.
Siz konuşun da ben konuşacağım.
Bakın şimdi şöyle yapalım yani lütfen birbirimize hakaret seviyesine getirmeyelim.
Yok, hayır hayır, hakaret değil, hayır, kesinlikle. Kesinlikle.
Ya biliyorsunuz
Ben,
Alın size en büyük
biz bu programı
benim,
Bir saniye, bir saniye
hakaret.
benim
kardeşim. Bir, hayır.
Size en büyük
Galatasaraylılığım kadar
Hayır, ben, ben burada konuşma hakkını doğdum.
hakaret. Size en büyük hakaret ediyorum.
Mahmut Uslu'nun para dağıttığını e, ifade ediyorsunuz ve Galatasaray'la. Peki bu Galatasaray bu parayı aldıysa bu Galatasaray zaten değil ki. Sen neyin hakkını savunuyorsun?
ben savunmuyorum yani ben, ben böyle bir iddiayı dile getiriyorum. Ben haber koklayan birisiyim sonuçta.
Ya hiç iddiaya bile gerek yok. O adam zaten Galatasaraylı değil ki o zaman o parayı alan.
Yani belki de Fenerbahçe'nin parasını yemeyi seviyordur yani.
Bir istisnalar kaydayım olmaz. Lütfen.
Sayın Köker, Sayın Köker bak, işi saptırıyorsunuz siz.
Buyurun. Hayır, kaptırın.
Bu Galatasaray, bu olay Galatasaraylı'nın olayı değil. Türk futbolu.
Burada bir söze girebilir miyim?
Tabii buyurun, buyurun.
Lütfen hükümetten bir faks gelmiş. Bunda epey uzun. Bayağı uzun. Sitem dolu bir faks göndermiş. Bakalım okuyalım. Saygıdeğer E R T yöneticileri ve saygıdeğer konuklar diyor. Öncelikle diyor futbolumuzu kirleten böyle olaylara parmak bastığınız için teşekkür ediyorum diyor. Orada Halil Şahin'e büyük sistemlerim var diyor. Kendisini diyor amcaoğlu olarak bağrımıza çarpıp bastık diyor. Kendisi yılan çıktı diyor. Ben bu faksı okumayacağım. Bayağı hakaret içeriyor. RTÜK tekrar kapatabilir.
Buyurun kendisine verin, kendisi evde bile ayrı okusun.
Size tabii söz hakkı doğru. Buyurun.
Şimdi ben bu faksa cevap vermeyeceğim. Çünkü Hükümet Bey'le bu meseleyi uzunca konuşmuştuk. Kendisi aynı zamanda akrabamdır.
Zaten kendisi belirtiyor. Yani amcaoğlu dedik bağrımıza bastık yılan çıktı.
Yani polemik.
Polemik mi?
Ben, ben o faksın e, Hükümet Bey tarafından gönderildiğine inanmıyorum.
Bu şimdi, bu şimdi ben Remzi Bey'in bu
Fenerbahçe Kulübü'nden Tahsin Şahin'e para gitmiştir. Buraya kadar doğru.
Peki ne amaçla gitmiş Tahsin Şahin'e?
Para dağılmıştır.
Nereye dağılmıştı?
E, Emirler Köyü'ndeki yetenekli gençleri Fenerbahçe Spor Kulübü'ne kazandırmak amacıyla ailelerine verilmiştir bu paralar.
İs, is, ispat var mı?
Bizim bir bant kaydımız var.
Paralar ne şekilde dağılmış, hangi yolla ulaştırılmış? Bir ispat var mı yoksa kuru bir iftira mı?
Kontolarına yatmış hesaplarında.
evet ben, ben son aldığım haberlere göre Tahsin Şahin Bey bu paralarla yeni Boğaz semtinde
Ve buna da e, Trabzonspor yöneticisi Hamza e, Hamza Dürek Bey şahit. Trabzonspor yöneticisi aynı zamanda.
Ama onun şahit...
Şu anda bilmiyorum ikamet ediyor etmiyor.
ben ben bu olayları kabul etmiyorum. Hayır. Bantımızı girelim, V T R'mizi girelim.
V T R'den önce ben bir şey söylemek istiyorum. Benim elimde öyle belgeler var ki gerçekten yer yerinden oynayacak belgeler. Bu konuda e, Beşiktaşlıların da şahitliği var. Lütfen. Bu konunun üstünü kapatmayalım.
Ben haber
Biliyorsunuz federasyonumuz geçen kişilik olayında yaptı. Bu konunun üstünü kapatmayalım.
ben Sayın A K Ş'nin haberciliğini kutluyorum. Gerçekten kutluyorum yani.
Yani biz burada aylardan beri uğraştık.
Bunun bu şekilde olduğunu ispat ettik. Bunu da kapatırsak yani bile, bilemiyorum. Futbolumuz kirlendi.
Hayır.
Emirlerden artık yetenekli genç çıkmıyor.
Hayır kardeşim, siz, siz emirlerin futbolunu bitirmek istiyorsunuz.
Herkes para avcısı oldu.
Emirlerin federasyonuna karşısınız.
Hatta efendim ben şimdi yeri gelmişken söyleyeyim. Fenerbahçe yönetiminden Klan'a, Klan'a, emirlerde yetişen gençlerinden Klan'a futbolcu veren varmış. Ben bunu bu kadar.
Bu doğru mu? Bunu ispatlayabilir misiniz?
Doğru. Ben ispat, ispatlarım. Cafer Can. Siz de görüştünüz Cafer Can'la. Şu an kendisi Çanakkale Dardanelspor'da faal futbolcu. Böyle bir itirafta bulundu.
Bu konuda peki ne diyeceksiniz?
Ben o konuda bir iddiada bulunamıyorum. Cafer Can'ı hiç tanımıyorum.
İlginç.
Yani ben bunları duydum.
Bir, bir de şöyle bir konu var. Aziz Yıldırım'ın jeti Sarptepe'sindeki Sabiha Gökçen Havaalanı'na inmiş.
Evet. Evet.
Orada bazı kişilerle görüşmüş.
Evet. E bundan doğan ne var kardeşim? Tahsin Şahin Fenerbahçe yönetim kurulu üyesi. Bunlar niye bu kadar deşeliyorsunuz?
Niye, niye bu kadar gizli görüşme
Hayır yani şöyle bir şey var.
Ya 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 ya
oldu?
Yani en
evet.
Bu, görüş, bu görüşme niye basından gizli?
azından fabrika kaçılmış.
Ya belki Anelka transferi de olmuştur.
Orada hatta bir dayak meselesi de var biliyorsunuz. Ee, evet. Arif, Arif biliyorsunuz Fenerbahçeli Arif.
Evet, evet, evet,
Fenerbahçeli Arif başkanın elini öpmek için gitmiş, Arif'i dövmüşler.
evet.
Neden? Neden dövmüşler?
O kesinlikle korumaların yanlış anlamasından dolayı olmuştur.
Neden gizleniyorlar?
Köylümüzü de öldürüyoruz yani yakıştıramıyorum. Hiç. Hatta Fenerbahçelilerin ağzında sakız bu aralar ben çok duyuyorum. Bir Galatasaraylı olarak, bir Galatasaraylı olarak hakikaten kınıyorum sizi.
Kaleci Kenan'la da öldürmüş.
Evet.
Özhan Canaydın, Sayın Başkanımız Özhan Canaydın, buradan selamlarımı sunuyorum kendisine. Ergün Gürsoy Bey ile beraber Galatasaray Kulübü'ne yardım kampanyası başlatmışlar. Bu arada evlerde gezip para topluyorlarmış.
Evet doğru.
Bu da Fenerbahçe'nin bir yalanıdır.
Evet doğru. Doğru evet benim kapıma geldi.
Geldiler.
Evet.
İspat edin efendim. Makbuz var mı makbuz?
Evet, makbuz var, el böyle para verdim.
Evet. Ben bu yalanı kınıyorum.
Buyurun.
Bu yalan, bu Galatasaray camiasına sürülmüş kara bir lekedir.
Abi ben Galatasaray Galatasaray Kulübü'nü seviyorum.
Hayır efendim. Hayır.
Galatasaray Kulübü de herhalde ekonomik şartlarda yerini alması lazım.
Hayır efendim. Ben bunu kabul edemiyorum.
Ben, ben öyle demerim, yüz öyle demerim.
Kardeşim sizi Avrupa'da temsil ediyoruz. Sevmek zorundasınız.
Arkadaşlar.
İyi akşamlar Resul'cum, ben Kazım Kanat. Anlatır mısın bildiklerini?
Ee, iyi akşamlar e, e, sevgili izleyicilerimiz. Orada stüdyoda bulunan bütün konuklarımıza öncelikle sevgi selam sunuyorum.
İyi akşamlar Resulcüğüm.
Teşekkürler.
Soru şu, soruyu anladın mı?
Ee, tabii ben e, bu konuyla direkt e, ilgili olarak buna şahit olmadım. Fakat burada yaşlı bir teyzemizin aracılığıyla şahit oldum buna. Ee, tabii bu e, amcamın e, hanımı oluyor.
Amcamın hanımının bir sabah erkenden zili
İsmi, ismini alalım lütfen, belgesiyle ismini alalım.
Ya, ya bir saniye kardeşim Resul Bey.
çalınıyor tabii ki. Efendim?
Bize şunu anlatır mısınız? Emirler Köyü, Fenerbahçe e, Kulübü yöneticisi Emirler Köyü'ndeki Tahsin Şahin, Emirler Köyü'ndeki yetenekli gençleri Fenerbahçe'ye ayarttığını ve ailelerine para ödendiğini e, söylüyorlar. Bunu bizzat sizin e, gördüğünüz iddia ediliyor.
Sayın Kanat, Sayın Kanat bakın.
Hayır hayır, böyle bir şey kesinlikle yoktur. Yalnız ben burada bir şey şahit oldum. Onu anlatmak istiyorum.
Lütfen, lütfen anlatın. Biz de bilelim.
Ee, bir sabah erkence e, hanım teyzenin zili çalınıyor. Hanım teyze tabii uyku arasında kapıyı açıyor. İki tane tanımadığı bir şahıs.
Evet.
Evet, e, onların e, isteğini soruyor. Onlar tabii e, ki e, Galatasaray'a yardım topluyorlar.
Resul Bey, Allah rızası için mi diyorlar?
E, tabii Allah ve e, Türk dünyasının geleceği için diye kendilerini addediyorlar.
Evet.
E, tabii hanım teyze de hazırlıksız olunca e, tabii ki para e, o anda olmuyor.
Evet.
E, bizim e, buralarda camilerin her eve gönderdiği yardım kutuları vardır.
Evet. Evet.
Sayın e, Celalettin diyor ki o zaman diyor bizim camilerin yardım kutusundan bize teberru verin diyor. Ve bunun üzerine te teyze de tabii bunu anahtarlar da camide olunca açamıyor tabii bunu.
Evet, evet, evet.
Sayın Resul Bey, siz o, siz o yaşlı teyzeye ne kadar ödediniz bunu söylemesi için?
Evet, ters döndürüp bunu sallaya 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 birkaç delik düşüyor içinden. Evet, alamıyorum sesinizi Sayın Kanat.
Siz o yaşlı teyzeye ne kadar para ödediniz bunu söyletmesi için, söylemesi için?
Resul Bey, ben değil, o arkadaşım Osman Tamburacı konuşan.
E, tabii ki e, ben bu olayları anlatayım. Tabii sallarken sallarken birkaç delik düşüyor. E, tabii bu nihayetinde e, o, o sırada amcamın oğlu uyanıyor. Bakıyor ki Özhan Bey'le e, Ergun Bey.
Evet.
E, hatta o da şöyle bir öneride bulunuyor. E, bu Mehmet e, Ali kardeşimin gittiği e, e, cami diyeyim, onun e, hocasıyla tanışık olduğu için şöyle bir e, öneride bulunuyor.
Evet. Evet.
Gelecek e, haftadan sonra cuma günleri e, Galatasaray adına hutbe okutalım diye bir e, öneride bulunuyor. Bunu da tabii memnuniyetle karşılıyor.
Evet, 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 evet. E peki, şimdi bu e, nasıl bir oyun ben anlayamadım gitti. Ne demek camide e, dinini öğrenilen bir yerde Galatasaray adına hutbe okunulur mu?
Ya oku, e, şimdi şöyle beyefendi, siz tabii bolluk içinde yaşayan bir kulüp olarak e, aç kulübün halinden anlayamazsınız Sayın Kanat Bey.
Şimdi Sayın Resul, Sayın Resul,
E, işte bunun için adamlar e, e, adamlar e, denize düştüğü için şu anda yılana sarılma durumundalar.
Sayın Resul, Sayın Resul, Sayın Resul, duyuyor musunuz beni?
Ha, sesinizi alamıyorum.
Sayın Resul, ben Hıncal Uluç.
Ha, ha Hıncal Bey, buyur Hıncal Bey.
Şimdi siz bu dediklerinizi Futbol Federasyonu Araştırma Kurulu önünde de söyleyebilir misiniz?
Bizim hiçbir kuruluşla ilişkimiz yoktur Sayın Uluç. Hiçbir kuruluşla, biz sadece gücümüzü taraftardan alıyoruz.
Hayır, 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 anlamadınız sorumu.
Sorunuzu duyamıyorum. Kusura bakmayın, burada e, fazla gürültü var.
Bu
Şu anda seyahat esnasındayım. Onun için sesinizi tam net olarak alamıyorum.
zannedersin sizinle, sizinle haftaya programda görüşelim lütfen.
Görüşelim. E, sizin belirleyeceğiniz bir tarihte ben e, sevgili kardeşim Engin Verel'le beraber katılabiliriz.
Ben, evet, biz Galatasaray Kulübü olarak bu işi mahkemeye intikal edeceğiz. O teyzeyi de mahkemeye çıkaracağız.
Kardeşim neyi intikal ettireceksin? Makbuz mu vermiş? Gitmiş yardımını almış cami adına. Ben
Bir iddia var ortada.
Gidebileceğiniz yere kadar
Galatasaray'ın
Hayır, hayır, Sayın Kanat, bir iddia var ortada.
gidebilirsiniz çünkü bu, bu konunun direkt şahitleri sizin akrabanız oluyor Sayın Uluç.
Evet, dinleyin. Evet, ne diyeceksiniz bu?
Evet, ben bu işi, e, ben bu işi, ben bu işi e, sizin bir düzenlemeniz olarak görüyorum Sayın Kanat.
Siz en iyisi Resul Bey'in akrabalarınız araştırın. Evet.
Siz bu şeylerde pek rahat durmuyorsunuz. Onun için
E, Resul Bey bağlantıdan alalım lütfen.
Oğlum teşekkürler, iyi akşamlar canım.
İyi akşamlar, stüdyodaki bütün arkadaşlara iyi akşamlar diyorum.
Teşekkürler Resul Bey. Tabii bundan sonra daha iddialar. E, tamam artık söz hakkı vermiyorum
Maalesef.
Son söz vermiyorum.
konuklarıma.
Son söz, son sözler, son söz vermiyor musunuz?
Sözler bağlı program kapatacağım. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Tamam, bir herkesten birer cümle. Lütfen fazla uzun olmadan birer cümle. Önce siz alalım.
Ee, dinledik arkadaşımızı. Bu asılsız olduğu ortaya çıktı. En azından şu anda. Ee, durum yargıya inkar, e, in, e, intikal etmiştir. Bekleyelim görelim diyorum. Ben sözüm.
Federasyon temsilcimiz ne düşünüyor bu konuda?
Ee, Hıncal Bey'in belirttiği üzere mahkemede bu aydınlanacaktır eminim.
Sayın Fincal Bey.
e, ne diyelim, Kazım Kanat bir iddia attı ortaya. Savunsun artık. Mahkemede görüşürüz. Teyzeyi de mahkemeye davet edeceğiz tabii ki.
Ee, anlaşılan o ki e, bütün taraflar konuyu yargıda halletmenin peşindeler.
Şahit olarak. Tabii.
Biz de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. E, Telelik E R T'de bu haftalıkta bu kadar. Haftaya yine bomba gibi e, bağlantılar ve bomba gibi kasetlerle yine karşınızda olacağız. İyi akşamlar diliyorum.